Yerli firmalara verilmesiyle ilgili herkesin ortak bir düşüncesi olmuştur. Bu konuyla ilgili düşünceleriniz nelerdir? Yani bakıyoruz bazı dışarıdan gelen sizin gibi tecrübeli firmalar değil de yani böyle gayri firmalar gelip bazı vatandaşların kafasını bulandıran bilgilerle vatandaşları tereddütler yaratıyor. Vatandaşların doğru adrese ulaşması için neler önerirsiniz? Ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Yani burada işte şimdi TOKİ konutları dışarıdan geldi. Bizde de öyle oldu. Ama güçlendirme genelde yerli firmalar da olur, dışarıdan gelenler de olur. Bunların konsensüsü daha güzeldir. Bunların en güzel analizini şunu yapabilirsiniz. Hani biz buraya geldik, bir şeyler anlatıyoruz mesleğimizi falan. Bu konuda teknik anlamda, hukuksal anlamda bilen insanlar bizi daha iyi analiz edebilir. Yani mesela atıyorum ben belediyeye gittim, orada başkan yardımcısı var, inşaat mühendisi, konuştuk. Hani şey oldular, mutlu oldular. İmar da veyahut da diğer arkadaşlar da veyahut da çevre ve şehircilikte. Gerçi bilenler de var mesela.
Hı hı.
Böyle konuşulduğu zaman bu teknik anlamda hayatında hiç güçlendirme de yapmamış olabilir kişi ama inşaat mühendisi ise biz onunla konuştuğumuz zaman o daha mutmain olur, o da etrafa yaymış olur. Onlara da bilgilerimizi aktarmış oluruz. Bir de şöyle bir şey. Yani yanlış ve bozuk iş yapanlar mı diyeyim artık. Geçmiş illerde de bildiğim için onlar 1-2 ay sonra eleniyor. 2-3 ay sonra eleniyor onlar. O arada biraz sıkıntılar oluyor belki ama ondan sonra iş sistemi oturuyor yani. Düzgün yapanlar kalıyor. Elazığ'da da bayağı bir sürecek herhalde bu iş 1-2 yıl. Ufak bir iş değil. Vatandaş artık bakacak. Bizim biliyorsunuz arkadaşlar var. Biz daha önce Bingöl'de de beraber yapmıştık zaten güçlendirme. Barsim İnşaat'la. Beraberliğimiz var. Eski bir dostluğumuz var 15 yıllık. Hem ticari hem de yani insani olarak da bir dostluğumuz var. Deprem olduğunda da falan hemen aramıştım zaten. Bu konuda biz zaten yerli firmayız. Bir de şeyin avantajı proje ve müşavirlik anlamında bizim katkılarımız muhakkak Elazığ'a olacak buradaki arkadaşlara. Ama uygulama anlamında yerli firmalar biraz daha artıdır. Niye? İşte beton konusu biraz sıkıntılıdır güçlendirmede. Biz mesela ilk aradığı zaman biz görüştüğümüzde beton pompası demiştim mesela ben ikisinin deprem olduğunda da. Biz hemen o konuyu mesela hallettik. Yerli firmanın o tarz avantajları var tabii ki. Onları da hazırlamak lazım. Konsorsiyum, beraber çalışmak daha mantıklı. Dışarıdan gelen insanlar her zaman katkıları vardır şehre. Ama dediğiniz gibi de şehre ele geçirmek, şehrin rantını komple toplamak değil de katkı sunmak. Gelmişse insanlar onlar da bir ekmek yiyecektir tabii ki yani.
O zaman şöyle,
Ama şunu söyleyeyim, yani lafınızı kesin, güçlendirme ile ilgili şehre gelecek olan paranın %80'i 90'ı bu şehirde döner. Bu şehirde kalır yani.
Anladım.
Güçlendirmeden sonra göreceksiniz ki şehir ekonomisi çok daha şey hale gelecek. İnşaat hani şehri canlandırır ya.
Evet.
Şehir canlanmış olacak. Sıfır binalar da biraz canlandığı zaman şehir bir bakmayacaksınız ki bir 6 ay seneye Mart'ta falan Elazığ ciddi anlamda bir yerlere gelmiş, onu göreceksiniz yani. Şimdi biraz belki insanlar şey bakıyor hani negatif bakıyor ama inşallah onu aşacağız. Hepsi görecek yani.